Nasıl mı hediye 4 GB internet kazanacaksınız? Şöyle alttan like atıp abone olduysanız hemen videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar bu 4 GB interneti sadece Turkcell kullanıcıları için yapabiliyoruz. Maalesef Vodafone kullanıcıları için bu seferlik kampanya yok ama gelebilir her an. Şöyle arkadaşlar bu arada abone olun. Şu anlık abonemiz 2600'lerde bir şey. Abone olun, bir 3000 abone olalım. Ayrıyeten bizim mobil uygulamamız var. Sanal bilgi yolculuğu uygulamamız. Onu da yükleyebilirsiniz açıklama kısmında bırakacağım linkten. Şimdi arkadaşlar nasıl yapılacağı ile ilgili hemen size göstereyim. Google Play'e geliyorsunuz buraya. Buraya arkadaşlar Bizce yazıyoruz. Bizce yazdıktan sonra görmüş olduğunuz gibi uygulama bu. Kesinlikle arkadaşlar bakın bu reklam gibi herhangi bir şey değil. Bu zaten kampanya olduğu için direkt ben size kampanyayı paylaşıyorum. Adından da geçtiği gibi Turkcell Bizce diyor. Sadece Turkcell kullanıcıları için oluyor. Uygulamayı yüklüyorsunuz. Yükledikten sonra aç diyorsunuz. Uygulamamızın açılmasını bekleyelim. Buradan sonraki diyoruz hemen sonraki, sonraki, sonraki diyelim. Hemen başla diyorsunuz buradan. Hemen başla dedikten sonra arkadaşlar buraya telefon numaranızı giriyorsunuz. Telefon numaranızı girdikten sonra size bir kod geliyor. O kodu buraya girdikten sonra arkadaşlar sizi Bizce ana sayfasına atacak. Ben hemen bir hesabıma giriş yapıp geliyorum. Şöyle arkadaşlar biz giriş yaptık. Buradan hemen reddet diyelim. Bu arada arkadaşlar ben sizden bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Bu ilk yorum atan 10 kişiyi biz YouTube videomuzda göstermeye başladık. Eğer siz de YouTube videomuzda görmek istiyorsanız hemen ilk 10 kişi içerisine girmeye çalışın. Yorum atın. Yorum atan ilk 10 kişiyi kanalımızda yanında görmüş olduğunuz gibi videomuzda gösteriyoruz. Şimdi peki bu hediye interneti nasıl alıyorsunuz? Bakın burada ne diyor? Hedef GB. 4 ipucu gerçekleştir. Hedef GB oyunuyla tam 3 GB kazanma fırsatı. Tıklıyorsunuz buraya arkadaşlar. Eğlence başlasın diyorsun. Telefon numaranı falan giriyorsun. Hızlı giriş ile giriş yapıyorsunuz. Bu oyun arkadaşlar bakın sadece çarşamba ve cuma günleri ücretsizdir. Çarşamba ve cuma günleri bu oyuna gelip hesabınıza giriş yapıyorsunuz ve oyunu oynuyorsunuz. Eğer kazanamadığınız vakit size 1 GB, kazandığınızda ise 2 GB hediye internet veriyor. Bakın ben bu kampanyayı daha dün paylaşacaktım. Emin olmadığımız için arkadaşlar ben biraz tereddüt ettim böyle kampanya olup olmadığını. Sonra dün Bizce bana bu mesajı yolladı. Hemen Bizce'ye gelip cuma ve çarşamba günleri bu oyunu oynayarak kendinize internet alıyorsunuz. Dediğim gibi bakın cuma ve perşembe günleri, pardon, cuma ve çarşamba günleri. Cuma ve çarşamba günleri eğer bu oyunu oynarsanız sizden herhangi bir ücret kesmeyecek. Eğer farklı günler oynamaya çalışırsanız zaten sizden kart bilgileri falan isteyecek, ücret kesmesini isteyecek. Eğer ücret kesmesini istiyorsa direkt çıkın. Cuma ve çarşamba günlerini bekleyin. Her cuma ve her çarşamba Aralık ayı boyunca yapabilirsiniz.
Dediğim gibi arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ben şahsen kampanyayı denemedim. Çünkü Vodafone olduğum için kampanyayı deneme imkanım olmadı. Deneyen arkadaşlarımız bize yorumlarda mesaj atabilirler. Ben böyle bir kampanya olduğunu size bildirmek istedim. Dediğim gibi arkadaşlar, Cuma ve Çarşamba günleri yapıldığında veriliyormuş. Bu arada arkadaşlar, dediğim gibi 3000 abone olmamıza çok az kaldı. Şöyle alttan like atıp hemen abone olursanız bizi çok sevinirsiniz. Bu arada abone olduktan sonra zil sesini açmayı unutmayın. Zil sesini açtıktan sonra size zaten anlık olarak bildirimler geldiği için kampanyalardan hemen haberdar olabiliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.